At your best, then you will get left. If it don't involve money, then I don't accept. If it don't involve money, then I don't accept.
Selam arkadaşlar, yeni bir P U B G Mobile videosundan hepinize merhaba arkadaşlar. Direkt uçan geçti, ilk yere atladık. Kalabalık, şu silah bulmam lazım hemen şöyle bir. Umarım güzel bir oyun çıkar. Buradan çıkabileceğimi sanmıyorum ama belki olsun, yine de biz oynayalım. Şöyle çıkarsa da bunu izlersiniz. İyi seyirler arkadaşlar. Hemen silah bulamadım lan. Anam adam burada lan, adam burada lan, adam burada lan, adam burada. Oğlum adam var lan orada. Silah, ey silah bulamadım. Oğlum ne gıcık bir yer la bura. Arkadaşlar siz, siz olun, buraya atlamayın sakın. Biz deniyoruz yani değişik şeyler yapmak için. Hemen şu sandığı açacağım. Aha, enerji enerji. Şurada da bir bir sıktı. Kim bu abi? Şu aşağı doğru iniyorum hemen. Fişeği de mişeği de almışlar buradan. Allah'ım Allah'ım, hareketlere bak ya. Adamlara doğru şöyle. Evet, önümde biri var. İşaret fişeğini alamamışlar. Bir de burada bir yerde adam. Sen buraya mı atlıyorsun he? Ufuk kardeş nereye atlıyorsun ya? Nereye atlıyorsun? Allah'tan sağlık çantası bulmuşum arkadaşlar. Şimdi sağlık çantasını basıyorum. Of. Kaldığımız yerden devam edelim. İşaret fişeğini de almamışlar. Ben aldım.
Kanka birini baydım da mermi kalmadı daha. Yukarı tekrar çıkıyorum.
Burası nerede abi? Alanda mı? Atıyorum ya. Ne uğraşacağım?
Abi orada birini baydım aşağıda.
At gitsin. Tamamdır.
Mermim yok.
İşte buranın sıkıntısı bu arkadaşlar. Yani indiniz mi burada loot çok kötü. Burada çatışmak istiyorsanız da iki üç defa önce. Ah be! Elim, elim kaydı arkadaşlar. Bu şu eldivenler takılıyor. A K ile onu nasıl sıkamam ben ya? Bak. Gelsin abi. Hemen silah alayım. M on altı A dört var. Kötü bir şeyler olacak yoksa. Allah. Bu silah nasıl? Hemen şöyle alalım arkadaşlar. Groza M K. Biraz geri kaçacağım. Bunları vermek istemiyorum.
Watch out!
Evet oradalar değil mi? Oğlum ne kadar sekiyor lan bu biraz ha. Aldım lan onu. Oy dürbünsüz öyle sıkıyorum arkadaşlar. Bayağı bir sekiyor ama. Ben uçuyorum oraya. Kafalarına. O bayıldı güzel. Helal. Bunlar yine gelir ha. Hemen şunları alıp uzayalım mermi falan. Çünkü kendileri de gelip bunları lootlayabilir. Çünkü loot kötü. Buradaki beş elli altıların, beş elli altıları hepsini toplayacağım abicim. Sonra baba uzar. Şöyle bir şey yapacağım. Yatacağım buraya bakayım göreceğim. Oğlum adam yanımaymış lan. Abo. Ya böyle bir yattım orası şeye takıldı. Saçma saçma iş ya. Yatmasaymışım. İki kişi alıyordum arkadaşlar. Gördünüz. Evet. Üç kişi daha geliyor. Gelin lan buraya. Vuramadım zaten. Ay arkadaş ya. Tamam bu sefer alırım. On demin yine ben vurmuştum. Hep bana denk geliyor adam. Birisi tam yukarı indi.
Watch out! Okay.
Şurada. M K'nın tadına baktı bir, bir tane ama. Dürbünsüz de olmuyor. Bunu vuramam ben ya böyle. Zor. Yakaladım güzel. Lan çalma! Onu kim aldı lan?
Çaldı lan. Leşi çaldı.
Abi iki derece çalınıyor ya.
üç üç leşi çaldı lan.
Watch out!
Vay arkadaş ya. M K'yı bırakıyorum, Uzi'yi alıyorum abi. Mermim yok. Uğraşamayacağım böyle şeylerle. Burada mı yatıyorsun oğlum sen?
Watch out!
He?
Watch out!
Evet altı mermi. Şu uzun mermisi de şunu alayım hemen. Bunlar nereden geldi ya?
Burada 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 arkamdan gel. Arkamdan geliyor abi. Ateş et buraya Atu.
Ben şunları bir alamadım ya. Can basıyorum arkadaşlar.
Benim kitim yok.
Atlaya atlaya geldi lan burada dibinde lan. Salağa bak ya.
Tamam tamam. Tamam. Kanka bir dakika.
Tamamdır. Tamamdır.
Oğlum bunlar tam sığır lan. Bir tane daha geliyor.
Kanka geliyor aşağıda. Kanka.
Okey. Öldü abicim. Oğlum Groza ya.
Kit atayım mı kit?
Yok kanka gittim. Abi vurdum buldum buldum.
Bu ne lan? O A V M alır mı abi?
Dünyaları yemiş.
Bir şey söyleyeyim mi? A V M'nin mermisi yok bunda.
Ben almadım bro.
Ya Sametciğim yukarıdan gelmekle oluyor mu ya? Yani çok arkadan geleceksin, beni vuracaksın. Hadi. Allah Allah, koşuyorsun böyle şey gibi.
Kanka burada bayağı malzeme var. Bu adamlar dışarıdan geldi.
Ya sevgicim atlamayın şuraya. Buraya gelmeyin arkadaş. Görüyorum ama. Çok pis görüyorum sizi. Berfin yapmayın. Bak çıkar bir daha kafanı. Bir daha çıkar. Bekleyin bir can basayım da size geleyim ben. Siz anladım ya. Siz yakın seviyorsunuz. Madem yakın seviyorsun, yakın veririz. Bunların hepsi kızmış ya. Kız takım bunlar ya. Aha. Berfin başka zaman. Yani sizi vurdum. Sevinmiyorum sizi vurdum diye. Bir kız takımıyla oynadık ama helal olsun. Güzel oynuyorsunuz. Sıkıyorsunuz yani bayağı bir. Ama biz de dün başlamadık yani bu oyuna.
Yok gelecekler buraya.
Gelsinler abiciğim. Bir kişi gelecek. O da kendi bilir.
Oğlum hiçbirinde yelek bırakmamışsın Coşkun ya. Biraz yavaş sık ya.
Bırakmam brom yani. Ya az sık, yavaş sıkayım diyorum.
Ama hep böyle yapıyorsun kanka.
Yani ha-, hakim olamıyorum kendime brom ya. Şu bir de Groza'yı alınca böyle daha da bir ekrana hızlı hızlı.
Ya. İki tane sık bırak.
<laughs> Burada ben beş elli altı atmıştım. İhtiyacı olan biraz alabilir diyecektim ama hepsini ben aldım. <laughs> Atarım ama istiyorsanız.
Bende var.
Seni ben alayım. Kamil mi lan bu?
Watch out!
Kamil'e benziyor.
Watch out!
Lan Kamil değil lan, gerçek lan. Dur onu Groza'yla.
Bayıldı.
Lan vur Tuğba, Tuğba. Vurdum Tuğba. Tuğba ses var mı? Selam. Tuğba. Hayır hayır hayır, beni almasın. Beni kurtarın, canım gitmesin beyler, taşın arkasındayım. Misteğin görüyor.
Geldim bro.
Ulan kızı vurmuştum, o da beni vurdu ha. Ama ben kötü oynadım arkadaşlar, gördünüz yani. Groza'yla sıkamadım ona.
Seni düşürür düşürmez sıktım bro.
Aynen bro, sağ olasın. Yani rahat oynasaydım olurdu da hep böyle bir sayıya bakıp
Bak kaskı yeleğe duruyor, gördün mü?
<laughs> body sıkmıştım ona. Sen öyle dedikten sonra dikkatim dağıldı bak. Kafayı sıksaydım ölmüştü. Kafayı sıktırmıyorsun bana adama.
Kafaya sıktım. Kafaya sıkarsan yeleğe kalıyor.
Solda birini aldım. Güzel oldu bu. Onu kaldırabilirler mi bilmiyorum ama onu bir bitirmek istiyorum ben. Siz de ha, orada siz de bitirebilirsiniz görürseniz.
Watch out! Watch out!
Adam geldi.
Baygın o. İlan alamadı. Aldım onu.
Helal.
Şu evde o. Şu evde.
Watch out!
Camdan bakacak. Hadi oğlum bak bir sprey atayım hadi. Baksana. Çıkar ya kafayı. Kafayı bir çıkar ya. Ya çıkar kafayı. Anam! Öbür taraf görüyormuş lan beni. Allah Allah. Geri geri geri. Gelmeyin. Siz gelmeyin. Siz gelmeyin abi. Açıyı bozuyorum. Tamam. Şimdi gelebilirsin. Ben niye binaya uçmuyorum? O binaya uçayım abicim. Onları temizleyelim. Sonra yukarı yukarı çıkarız. Bir baygın onu.
Bomba attım. Bomba attım.
Ben de attım.
Bomba attım.
Tamamdır.
Bomba.
Güzel.
Arkadaki de bitti. Yukarıdakiler gidiyor abicim. Onlara bir bakmam lazım hemen. Şu yöndeler.
Watch out!
Alan da geliyor. Alanda da hemen oynamamız gerekiyor.
Ben alandayım.
Ben de geldim.
Sen miydin lan o?
Sen miydin? Hadi bakayım o zaman şu yukarıdakileri alırsak. Oğlum bayağı da kişi var ha. Şaka maka.
Buraya geldi.
Watch out!
Şuraya uçtular. Oraya uçan var. Tavam var mıydı? Tavam yokmuş. Tavayı da aldım. Oğlum onlar uçtu. Biz nasıl uçacağız oraya? mister S- neymiş? Snake, yılan.
Bak bak leşlerimizi çalıyor ya.
Nereye geliyorsunuz arkadaşlar ya? O ilerideki ne yapıyor ilerideki?
Watch out!
He? Sen benim spreyimin tadına baktın mı lan? Ha? Benim adamımı mı çalacaksın sen? Beni bağırtma lan. yirminci leşim olacaksın oğlum sen benim. Yaklaşıyorum aga. Helal. Yerini görüyorum. Uçuyor. Sağ uçtu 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 uçtu.
Watch out!
Burada burada kanka, yanında, sağında.
Oha, emin misin? Emin misin? Bence daha bu tarafta. Daha arka tarafta.
Watch out!
Aynen o tarafta.
Dibinde kanka ağaç.
Watch out!
Oy, tam inerken. Tam ayağını yere basarken aldım. Abicim yirmi bir oldu ya.
Kon kon kon.
Oy.
Kanka bu parçaya kon kon diye bir parça yapılmaz mı?
Adam nasıl? Kon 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 kon. Kon Libiye kon.
Kon kon.
Oy, son bir. Neredesin? Çık bakalım hadi. Deli oynadık. Bu oyun, bu oyun izlenecek. Aa, çatı bitirme. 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 Sakin. Vurun abi çatıda. Hadi canım sakın. Brom. Brom dikkat et.
Nerede lan?
Brom çatıda çatıda.
Brom çatıda sakın bitme.
Marked a location.
Sakın bitme.
Arkadaşlar Emrah'a güveniyoruz. Bakalım. Güvenimizi e, şey çıkarmadı, boşa çıkarmadı ve evet güvenmemiz gerekiyordu.
Ben de güvenirim.
Takım arkadaşımız. Ya Hatu düşüyor işte arkadaşlar, görüyorsunuz yani. Gelecek beni kurtaracağına düşüyor arkadan.
Ya seni kaldırmak için koştum.
<laughs> Evet arkadaşlar, güzel bir güç zırhı oyunu çıkardık size. Ee, videoyu like atmayı unutmayın. Videoları da yorum atarsanız sevinirim arkadaşlar. Başka bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.